Rüyada mantar yemek rüya sahibinin rızkını helal şekilde kazandığına, şer işlerden uzak durduğuna ve haram olana tenezzül etmediğine delalettir. Bu kişi helal yoldan kazancını elde ederek hanesine bereket katmaktadır. Bu yüzden de ileride geçim sıkıntısı çekmeyecek ve rızkı daha da artacaktır. Rüyada mantar yemeği yemek. Rüyada mantar yemeği yemek, rüya sahibinin sonuç alamayacağı bir meseleyi zihninde büyütmesi ve ona emek vermesi manasına gelir. Kişi ne için uğraşıyorsa, o iş olumsuz bir neticeyle sonuçlanacaktır. Burada rüya sahibinin hatası vardır. Zira hayalperest tavrıyla önünü arkasını düşünmeden, gereksiz ve boş bir hayalin peşinden koşuyordur. Nihayetinde hayli üzülecektir. Rüyada mantar görmek. Rüyada mantar görmek birçok farklı şekilde tabir edilir. Bunlar biri kişinin rızkı ve nimetinin bereketli olduğu şeklindedir. Diğer yorumu ise bu rüyanın vefa bilmez bir kimseye delalet olduğu yönündedir. Bu kişi iyiliklerin kıymetini bilmez. Sadece menfaatlerini gözetir. Menfaati olmayan meseleler için emek harcamaz. Sosyal ilişkilerini de bu menfaatperest tavrı üzerine şekillendirir. Rüyada zehirli mantar görmek. Rüyada zehirli mantar görmek, rüya sahibinin harama bulaştığının işaretidir. Bu kişi aslında kötü olmayan bir kimsedir ama niyetini bozup helal olmayan işlere girer. Girdiği işi de beceremez ve hem niyetini bozup harama karışır hem de karıştığı iş başına dert olur. Sonrasında bu işten dolayı yaşayacağı mahcubiyet ve sıkıntı vardır.